Arkadaşlar selam. Lumber Tycoon iki Roblox videolarımızda yeni bir güncelleme ile daha karşınızdayız. Ee, biliyorsunuz yılbaşı Noel nedeniyle yeni gelen giftlerimiz e, açılması için start aldı dostlar. Yani güncellendi oyun ve artık çoğunuzun bildiği gibi e, giftler açılıyor. E, biz bu videomuzda bilmeyen, haberi olmayan dostlarımıza bunları açıp göstereceğiz ve e, içlerinden neler çıktığı ile ilgili merakımızı da gidermiş olacağız. Tunan kardeşim var yanımda. Ona da çok selam olsun. Çok büyük katkıları, destekleri var. Bana yardımları çok. Ee, videoda da birlikteyiz. Gördüğünüz gibi onun base'indeyiz. Buradan başlayalım istedik. Hatta şu köşede de bir yılbaşı ağacımız var. Ee, oyun modundayız. Oyun gereksinimlerini, oyunun e, güzelliklerini yaşamaya çalışıyoruz. Ee, kardeşimiz de sağ olsun çok yeteneklidir, çok akıllıdır. Ee, çok da güzel bilgilere sahip. Bu arada bunu da hatırlatmak istedim. Ee, şimdi dostlar ben base'imi hazırladım. Giftleri. Ne giftler gelmişti, neler çıkacak, hepsini tek tek göreceğiz. Ee, dilerseniz gidelim. Evet, televizyona bakıyorduk ama bizim yayın gittiği için artık izlemeyeceğiz. Zaten maç da bitti. Evet, Tuna'nın base'i gerçekten muhteşem. Çok da yetenekli. Şurada bir helikopteri var. Ee, burada Roblox simgesi, kendi şekerleri, anıtı da yapmış dostumuz ve gerçekten mükemmel bir base'i var. Dışarıdan da içeriden de ışıl ışıl on numara görüntüye sahip. Zaten aynısını bana da yapıyoruz dış çevre olarak. Şimdi dostlar gelelim Roblox'ta bize neler geldi, ürünlerden neler çıkacak, bunların açılması ile ilgili videomuza başlayalım. Öncelikle buna kızak demiştik. Hepinizin bildiği gibi dostlar. Bakın içinden kızak çıkıyor. Kutulu hali bu. Bunu da açalım. Evet. Çok da şık bir kızak. Ee, ileri geri nereye isterseniz gezebiliyorsunuz. Ee, çok da estetik bakımından Önemli, güzel bir durum. Dilediğiniz gibi uçup ilerleyebiliyorsunuz. Çok güzel de yanlıyor bu arada kızağımız, bilginiz olsun. Bildiğiniz gibi Noel dayı modundayız şu an. Ve bıraktım. <laughs> Hayır. <laughs> Kötü düştük. Kötü düştük. Kötü düştü. <laughs> Evet, kızağımız bu şekilde. Macerası bol. Çok güzel yanlıyor ama yani e, düz giderken kamerayla çok güzel yanlayabiliyorsunuz. İlk giftimiz bu dostlar. Ürünümüz bu. İkincisi, bakalım bundan ne çıkıyormuş. Evet, kuka para çantasından bize kuka çıktı. Ee, bunlar da base'lerimize gerçekten güzel bir görünüm katacaktır. Bunu da kutulu halini gösterelim sizlere. Evet, üçüncüsü zaten şekli belli. Ördek çıkıyor dostlar. Bunu da açalım. Bu da e, base'lerinde e, nehir <laughs> olanlar için. Evet, sesli. Çok güzel <laughs> sesi var. Kutusu da bu şekilde. Orijinal halde üstteki gibi. Şimdi sıra geldi üçüncü giftimize dostlar. Bunu da açalım. Bu bildiğiniz gibi balta gelecekti. Bunun ne baltası olduğuna bir bakalım. Gingerbread. Ne diyor? Peki bu da sesli mi? Bakalım. Hani ses çıkmadı. iki, üç, üç defa da kesiyor. Vuruş hızı ideal. Balta küçük ama ses neden çıkmıyor bilmiyorum. Sanırım e, Noel'de, yılbaşında ses de verebilirler. Evet. Baltamız da bu şekilde. Hatta bunu atalım. Şöyle kutusunu da açalım buradan. Evet, kutulu halde bu dostlar. Evet.
Gift'i de burada gördüğünüz gibi. Şimdi giftlere geçelim. Bunda ne çıkıyormuş? Evet. Ee, biz olmaz dedik ama gerçekten de top çıktı dostlar. Üzerinde yine kod yazıyor. Bowling topu. Ee, yedi K'ya biraz saçmalık sanki bu. altı yedi K fiyatı vardı bunun sanırım. Ama maalesef sürpriz oldu bize. Evet, sıradaki giftimizi de açalım. Bu neymiş? Şeker. Ne çıkıyor içinden? Evet, şeker çıkıyor. Bunu da hediye edebileceğiz oyuncu arkadaşlarımıza. Bunun da kutulu halini gösterelim. Evet. Sıradaki giftimize geçelim. Bundan bakalım ne çıkacak. Evet, bundan kafa çıktı. Yine araç arkalarına takmak için yeşil renkte kafamız çıktı dostlar. Şunun da kutulu halini gösterelim. Evet. Sonraki giftimiz. Bunu da açalım kardeşlerim. Bunda ne varmış? Konserve kutusu gibi. Evet, bakıyoruz. Kupa. Kupaymış bu. Evet dostlar, bu da masaların üstüne e, renk katacaktır. Bunun da gerçekten iyi düşünülmüş bir ürün. Hepimizin base'lerinde zaten mevcut evler var. Çoğu bunlar için tasarlanmış dostlar. Evet, kutulu halde bu. Ve son iki giftimize geçelim. Şu U F O'yu da ayrı koyalım. U F O deyip duruyorum tabi, bu işin esprisi tabak diye tahmin etmiştik. Bakalım onda da ne çıkacak, onu da bilmiyoruz. Bu kar topuydu sanırım. Kutu bu şekilde. Evet, kar topu var üzerinde. Bunu da açalım. Ve bu da kar topu dostlar. Bunu alıp böyle atacağız. Artık ne işe yarar bilmiyoruz. Görüntü süs babında. Kutusu da burada. Bunu da açalım. Ve göstermiş olalım kutusunu da. Şöyle bunların yanına koyduk mu? Evet. Sıradaki ürünümüz U F O'muz. U F O'yu da açalım. Bu ne? Çanak anten gibi.
Bu ne? Bildiğin tabak. Bu mudur yani? Evet, bu da hindi için tasarlanmış tabaklarımız servis edilmek üzere. Kutulu halinde gösterelim bu şekilde. Ürünlerimiz bunlar dostlar. Ee, gerçekten yeni yeni ürünlerin oyuna gelmesi bizleri derinden etkiliyor. Ee, içerik olarak oyunda e, anlamlı bir hal almış oluyor. Tabi bunları base'lerimizde anlamlı yerlere, mantıklı yerlere e, koyduğumuzda efektif olarak, görsellik olarak gerçekten güzel bir ambiyans içine geçmiş oluyoruz. E, dostlarım, e, videomuz bu kadar. Yeni ürünlerimiz, giftlerimiz açıldı. E, biz bilgisi olmayan kardeşlerimize bilgi amaçlı videomuzu çektik. Çoğunuzun haberi olduğunu tahmin ediyorum. Zaten günlerdir söylüyorduk çarşamba güncelleme gelecek diye. Oyuna kar modunun gelmesini bekliyordum fakat gelmedi. E, bu da ertelenmiş bir tasarım olabilir. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. E, bizimle kalın. E, tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tuna'na da tekrardan teşekkürler. İyi seyirler dostlar.